Merhaba, hoş geldin. Müzeler farklı alanlarda birbirinden değerli eşsiz eserlerin insanlara sergilendiği yerlerdir. Dünyadaki bütün müzeler arasında bir müze vardır ki dünyanın en meşhur müzesi olarak kabul edilir. Bu müze Batı Avrupa ülkesi olan Fransa'nın başkenti Paris'te yer alan Louvre Müzesi'dir. Videoda sizlere Louvre Müzesi hakkında bilgiler vereceğim. İyi seyirler. Louvre 1190'da Paris'i Anglo-Norman saldırılarına karşı korumak amacıyla bir kale olarak inşa edildi. Yüzlerce yıl çeşitli tadilatlardan geçerek günümüze kadar ulaştı. 14. yüzyılın ortalarında Paris büyük bir şehir haline geldi. Louvre Kalesi büyüyen Paris şehrinin içinde kaldı ve kale olma işlevini kaybetti. Böylece 5. Charles'ın mimarı Raymond de Temple Louvre'u bir kraliyet ikametgahına dönüştürdü. 1500'lü ve 1600'lü yıllarda Louvre'da bazı değişiklikler yapıldı. Örneğin ışık alabilmesi ve boş alan yaratabilmek için binanın bazı yerleri yıkıldı. 15. Louis 1756'da Louvre'u tadilattan geçirtti. 1791'de Fransa Ulusal Meclisi buranın bilime ve sanata hizmet edecek ulusal bir saray olmasına karar verdi. Müze Sanat Merkezi 1793'te açıldı. Açıldıktan günümüze kadar geçen süreçte burada sergilenen eser sayısı zaman içerisinde 35.000 civarına ulaştı. 1871'de Louvre'un yanındaki Tuileries Sarayı'nda yangın çıktı, bina hasar gördü ve sonrasında da yıkıldı. Böylece bildiğimiz modern Louvre binası doğdu. Artık burada kraliyet mensupları kalmayacaktı. 1900'lü yıllarda Louvre'da bazı eklentiler yapıldı. İkinci Dünya Savaşı sırasında müzedeki eserler korunabilmek amacıyla tahliye edildi. Savaştan sonra bu eserler yerlerine geri getirildi. Bugün Louvre Müzesi'ne gittiğiniz zaman müzenin girişinde camdan bir piramit görürsünüz. Bu cam piramit 1989 yılında yapılmıştır. 20.6 metre yüksekliğinde ve 35 metre genişliğindedir. Toplamda 603 adet paralel kenar şeklinde ve 70 adet üçgen şeklinde pencereden oluşur. Bu cam piramit ve altındaki kabul salonu yıllar içerisinde artan ziyaretçi sayısının ana girişteki yükünü hafifletmek amacıyla yapılmıştır. Louvre Müzesi'nde birbirinden değerli çok sayıda eser sergilenir. Zaten bu sebepten dolayı burası dünyanın en meşhur, en ünlü müzesi haline gelmiştir. Louvre Müzesi'ne yılda 9 milyon civarında insan ziyaret eder. Louvre Müzesi'ndeki eserlerden bazılarını söylemek gerekirse Denizcilik Müzesi, Asur Sanatı Müzesi, Etnografya Müzesi, Cezayir Müzesi, Orta Çağ ve Rönesans Dekoratif Sanatı, Dekoratif Sanatlar Müzesi, Vatikan ve Venedik'ten resimler ve antikalar, çeşitli Mısır antikaları ve çok daha fazlasını sayabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.